Bugünkü videomuzda Granny'nin korkutucu evine kilitlendim ve buradan çıkmam gerekiyor. Ama dikkat edin, bu evde sadece Granny yok. Her yer tehlikelerle dolu ve beni durdurmaya çalışıyor. Kaçış planımı yaptım ama bir sır vereyim mi? Evde gizli bir geçit buldum ve bu geçit kanalizasyona iniyor. Evet, karanlık ve korkunç bir tünel var. Ama bu tünelin sonunda gerçekten özgürlüğe çıkabilir miyim yoksa Granny beni bulup yakalar mı? Hadi hep birlikte bu gizemi çözelim. Sonuna kadar izleyin. Çünkü burada sizi büyük bir sürpriz bekliyor. Bir önceki videoma yorum atanların yorumlarını ekranda görüyorsunuz. Sizler yorum attıkça yorumlarınız ekranda gözükecektir. O yüzden yorum atmayı unutmayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuza başlamış bulunmaktayız. Hemen ne yapıyorum? Lavaboya geliyorum. Karkeyi buluyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyerekten buradan bir girişimi yapıyorum. Şu kapıyı açıyorum. Kimse yoksa direkt arabanın oraya doğru gidiyorum. Bakarım arabanın içerisinde ne malzeme çıkacak. Hep beraber açıyoruz derken Weapon Key'i buldum. Weapon Key nedir? Weapon Key arkadaşlar nedir size hemen söyleyeyim. Düşüneyim. Arbalet. Arbaleti alıyoruz. Hadi neneler. Aa, burada Slenderman mi vardı? Bana mı yanlış geldi arkadaşlar? Yoksa dede mi buradan çıkıyor arkadaşlar? Herkes bir yerden çıkıyor. Ben anlamıyorum. Birilerinin sesini mi duyuyorum artık?
Birileri mi geliyor, nedir bu? Anlam veremedim derken bir ponkeyi aldık, arbaletimizi aldık, hayırlı uğurlu olsun derken.
Neneler bekler, çılgın neneler. Dede, nene gel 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 gel. Ya hak. Abi nene mefta. Sü diye bağırdı nene. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar cidden <laughs> çok komik, şu tornavidayı alalım.
Tornavida ile ufak yeri açacağız. Bakalım oradan ne çıkıyor. Bu arada bu modda bitirebilirsek cidden bize helal olsun. Deli kadın Granny'nin evinden derken neyi bulmuşuz? Sevkiyi bulmuşuz. Güzel, bakalım kasada ne çıkacak. Şu kasa önemli arkadaşlar. Şurası kilitli derken makası buldum. Aküyü buldum. Bunları bir buraya bırakalım. Bunlar bizim için önemli malzemeler arkadaşlar. Bunları buldukça rahata kavuşacağız. Rahata erişeceğiz derken karpuzu buldum, güzel. Karpuz önemli. Burada ne var? Buraları açalım. Buralarda bir şey yok. Bir karpuza gitmeden önce ben eski kanalizasyona ineceğim arkadaşlar. Neneye bir tuzak kurmam lazım. Biliyorsunuz deli kadın Granny her an her yerden çıkabileceğinden dolayı biz de ona bir tuzak kuralım. Nasıl tuzak kuracağımı... Dede mi geliyor? Ben mi yanlış görüyorum arkadaşlar? Dede mi oradaydı? Allah Allah. Allah Allah. Şurayı açalım. Şuradan gidelim. Bakalım kuşumuz burada, kuş. Cücü cücü cücü. Ruspadoke güzel. Malzemeleri bulduk bayağı bir hızlı bir şekilde. Kanalizasyon malzemesini de buldum ha. Hem makası buldum hem onu buldum. Orada ne var? Orada et gördüm sanki. Et var aynen. Örümceğin eti var. Birazdan örümceğin etini de alacağız derken ama önce tuzak kuracağım arkadaşlar. Tuzak önemli bizim için. Şimdi buraya gelelim, bir ses yapalım derken remote kontrolü de buldum. Arkadaşlar neler oluyor, malzemeleri bayağı bir hızlı bir şekilde buluyoruz. Remote kontrol da kalsın, gizli kapıyı açacağız. Onu açmadan önce şu diğer tarafa bakacağım. Bakalım orada ne var, orayı görmem lazım. Şöyle uf ses yaptım, her an buraya gelebilir derken Special Key'i bulduk, bizim için güzel oldu. Granny buraya geliyor hızlı adımlarla. Şimdi Granny'nin kafasını karıştırmamız gerekiyor. Et aşağıda, diğer malzeme de aşağıda. Şunu şuraya ses yapalım. Granny buraya gitsin gelmesin. Granny şimdi evi 365 derece dönecek, pardon 360 derece dönecek gelecek. Malzemeyi alabilmek için yukarıdan gidiyor gidiyor gidiyor. Biraz daha gitsin, ondan sonra çıkacağım. Çünkü ses yapsam gelebilir derken geliyor. Vallahi geliyor, gelme gel.
Hayır hayır hayır, dur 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 nene bir dakika nene, canım nenem bir tanem. Canım nenem, <laughs> canım nene. Nene nene. Bu arada yakıtı gördüm, bir tane de güzel malzeme buldum orada. Şöyle ses yapalım, Granny buraya gelsin. Kafasını karıştırdım arkadaşlar. Tekrar buradan indim mecburen. Şöyle buradan hızlı adımlarla gidiyoruz. Görüyorsun, bu taktikleri yaparak siz de hızlı bir şekilde kaçabilirsiniz. Yani Granny'e gözükmeden emin adımlarla gidiyoruz yani, muhteşem. Arkadaşlar ben burada dedeyi mi görüyorum, yanlış mı görüyorum? Bir daha bakabilir misiniz oraya? Sanki dedeyi gördüm, Allah Allah. Şuradan gidelim. Bu arada kuşumuzu alın orada. Biz tuzağı kurduk. Ne yapacağız? Eti almayacağım arkadaşlar. Örümceğe et vermek yok. Onu kapana kıstıracağım. Kapana koyacağım. Kapısını kapatacağım. Oradan hiçbir şekilde çıkamayacağız. Onu nasıl mı yapıyoruz? Hemen size söyleyelim. Şöyle ses yapalım. Granny buraya gelsin. Bir tuzağa yakalansın. Biz de rahat bir şekilde örümceğin yanına gidebilelim. Bu arada buraya kadar izleyenler birer like bırakırsa sevinirim arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayalım. Yorumlarınız benim için çok değerli. Sizler yorum attıkça ben yorumlarınızı dört gözle okuyorum. Yani hep sürekli bakıyorum yorumlarınıza. O yüzden yorum atmayı lütfen unutmayalım. Yukarıya doğru Arkadaşlar ben rüya mı görüyorum? Dede mi oradaydı? Allah Allah, Allah Allah. Gel cücü cücü cücü. Kış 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 kış. Örümcek ne yapıyorsun örümcek? Örümcek orada kalsın arkadaşlar. Burada kuş yemini bulduk, güzel oldu tamam. Kuş yemini aldık, hayırlı uğurlu olsun. Şunu alalım. Şunu alalım. Ses yaptı, Granny buraya gelecek. Diğer tarafa gidemedi. Biraz daha beklersek örümcek elinden çıkabilir arkadaşlar. Biraz daha beklersem örümcek elinden çıkabilir. Granny de geliyor. Ya hak. Oy! Ne biçim atış yaptım ben. Of of of, gördünüz arkadaşlar. O atışı benden başka kimse kolay kolay yapamaz daha. Vallahi bir helal olsun alırım. Cidden bir helal olsun alırım. Kuşun yanına gitmeden önce şunu şuraya bırakalım bakalım başka malzeme ne var. Oo, 2 numara sandık numarası ve kitabı buldum. Kanalizasyona girebilmemiz için kitabı da bulduk arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi büyük neneyi uyandıralım. Büyük nene gel. Nene nene can nene neneler bekler dedeler. Bunlar dedeler nerede? Of, sesi gördünüz böyle duruyor. <laughs> Öyle bir ses çıkardı ya. Ben bir dedim ne oluyor arkadaşlar yani, dedim ne oluyor? Nasıl bir ses nene dedim yani. Karpuz burada, bir karpuzu açalım. Karpuzu unutmuştu, kimse bana hatırlatmadı, direkt karpuzu bulduk şu an. Harika, muhteşem bir şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Ya hak diyelim, keselim. Ne var? Kapı anahtarını bulduk, hayırlı uğurlu olsun. Tamam, kapı anahtarını da bulmamız bizim için güzel. Muhteşem, şu an buraya kadar her şey süper. Efsane ötesi ilerliyor. Makasımız da burada, kapı anahtarı da burada. Bunlar burada kalsın. Büyük nene uyanana kadar biz kuşun yanına gitsek mi, gitmeyelim. Büyük neneyi bekleyelim bakalım. Remote kontrolü alabilirdim aslında. Büyük nene uyanmıştır bence ya. Aha Granny mefta oldu. Gel. Gel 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 gel. Çılgın nene. Arkadaşlar bunun ruhu şimdi çıkacak, tamam mı? Nereye gidiyor? Küçük örümcek. Aşağıdaki kanalizasyondaki örümceğin ruhuna iniyor. Bu otomatikmen nereye gidiyor? Kanalizasyondaki örümcek. Ya hak. Mefta hayırlı uğurlu olsun şimdi. Buradan inelim. Kardeşim şuraya gel, şuradan gel. Şimdi kanalizasyon bizim için önemli. Kanalizasyondaki malzemeleri bulmamız lazım. Aşağı inelim. Hoppala. Düştük tamam. Sonunda kanalizasyona giriş yapabildik. Şunları alalım. Burada bir şey var mı? Yok arkadaşlar, tamam. Her şey süper. Şu an var ya harika bir şekilde ilerliyoruz.
Devam edelim. Örümceğin çıkmasından insan tırsıyor. Aa, bak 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 ne biçim geldi ha, gördünüz. Görüyorsunuz. Aa, çekici buldum, güzel. Çekici alalım, vakit kaybetmeden gidelim arkadaşlar. Hatta şuradan çıkalım, eski kanalizasyona girelim, oradan gidelim, vakit kaybetmeyelim. Çekişi olan yerleri açacağım, bakalım orada ne çıkıyor. Bir yukarıya açacağım, bir burayı. Burayı aç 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 aç. Şuraya bakalım ne var. Aa, kanalizasyon malzemelerini buldum. Kaçışımı gerçekleştirebilirim artık. Harika oldu. Ana, kanalizasyondan Teddy ile gitse nasıl olur acaba? Muhteşem olur. Ama kuşa yem vermem lazım. Dur şunu da alalım. Teddy'yi de almamız lazım arkadaşlar. Şuradan ilerleyelim. Şu an harika gidiyoruz. Hatta şöyle yapalım. Şunu bir daha koyalım buraya. Bu birinci burada. Bu arada şu ana kadar yakalanmadım ha. Erkek adam zaten tırsmaması lazım. Erkeklerin korkmaması gerekiyor. Benim gibi erkek, benim gibi cesur, benim gibi delikanlı bir erkek. Böyle tırsmayan bir erkek cidden bu tür oyunlardan hayatta tırsmaz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çünkü beni gram etki etmiyor ya. Cidden beni gram etki etmiyor. Şimdi Granny'nin kafası karıştı, oraya gidecek bir kuşun yanında bir tane anahtar var. Onu alalım. Bir de Teddy'yi alalım, aşağı inelim bakalım nasıl olacak. Çok merak ediyorum şu an. Teddy'yi alıp gidebilecek miyiz? Benim kafamda ne vardı dedim belki Teddy cü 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 cü. <laughs> Kuş baktı vah korktu benden ha. Çok ses yaptım ya, afiyet bal şeker olsun canım benim, hadi yerine. Bak ben sözümü nasıl dinliyorum. Bu benim evcil hayvanım aslında. Granny'nin değil, bu benim evcil hayvanım. Kuşum benim, kuşum benim, canım benim. Makas da orada. Şimdi Teddy'yi alacağız da Teddy'yi nasıl alacağız ya, tırsıyor. Gel arkası erkek sen arka. Ya ben niye böyle bir şey yaptım ya, tırstım ya, nasıl bakıyor bana? Bir an gaza geldim, bir an böyle erkek oldum, kendimi kaslı ve güçlü hissettim dedim. Granny'e karşı gittim, ondan dolayı böyle oldu ikinci gün. Arkadaşlar şimdi ikinci gündeyiz. Rahat bir şekilde gidelim, şunu alalım. Olabilir bazen bir... Aha, Granny mefta yakalandı yine. Benim tuzağıma yakalandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir dakika boyunca güzellik uykusuna yatıyor. Bunu da buraya bırakalım. Makası da alalım. Hatta Teddy'yi alalım ilk başta. Teddy'yi alırsak daha güzel olacak. Rahat edebilmemiz için Teddy'yi alalım, aşağı bırakalım ondan sonra. Buraya kadar izleyenler de... Ula dede mi burada, ben anlamıyorum ya. Buraya kadar izleyenler beğeni atarsa sevinirim. Aha bak Granny gördünüz mefta olmuş arkadaşlar. Ula dur bir dakika bir dakika bir dakika. Granny çık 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 çık. Şuradan girelim. Şurayı açalım. Şunu da açalım. Ne var? Of Teddy. Teddy alalım. Teddy run. Koş Teddy. Granny uyanmadan seni götürmem lazım aşağıya. Granny uyanmadan seni aşağı götürebilirsem harika olacak. Az önce fark ettiyseniz ben hiç tırsmadım ya. Cidden erkek adam tırsmıyor. Onu fark ettim. Şuradan gidelim bakalım deli kadın Granny'nin evinden kaçabilecek miyiz? Şunu da aşağı doğru bırakalım. İleriye doğru devam, yukarıya doğru devam. Arkadaşlar bundan sonra şöyle bir karar aldım. Her attığım video 2K like alırsa, böyle ortalama en az 2000 like alırsa gerçek hayat Granny videosu çekeceğim evin içerisinde kardeşimle beraber. Cidden çok heyecanlı, çok eğlenceli olacak. O yüzden bu videoya beğeni atmayı unutmayalım. Arkadaşlarımıza da paylaşalım. Video sonuna kadar izleyelim. Çok güzel olur bizim için arkadaşlar. Şöyle Teddy'yi alalım. Biraz heyecanlı olsun. İlk başta malzemeleri götürelim. Ondan sonra Teddy'yi götürelim arkadaşlar. Şunu alalım. Çünkü örümcek beni burada bekliyor. Bak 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 bak. Ha, ha. Aa gelmemiş. Örümcek gelmemiş. Niye?
Normalde örümceğin gelmesi lazımdı ya. Allah Allah. Allah Allah. Normalde beni burada karşılaması gerekiyor diyecekti. Kardeşim sen hoş gelmişsin, sen ne yapıyorsun, durumu nasıl demesi gerekiyordu ama beni görmemiş. Allah Allah. Şunu alalım. Harika. Muhteşem. Efsane ötesi. Buradan ilerleyelim. Bunu da buraya bırakalım. Teddy'yi de alalım. Bak bağırdı. Oo, oo, gözlere bak gözlere. O gözler ne? O gözler ne? Tüt, çık. Hadi tokeş kış. Devam devam. Bak benim sözümü dinliyor arkadaşlar. Bunlar benim artık sözümü dinliyor yani. Bunları evcilleştirmişim ha biliyorsunuz. Bak git diyorum gidiyorlar. Gel diyorum geliyorlar. Uzaklaş diyorum uzaklaşıyorlar. Akıllı olacaklar. Burası artık benim evim olmuş. Granny zaten bana aşık olmuş biliyorsunuz. Ben ne dersem o artık. Bunu da buraya bırakalım. Zaten ses almıyor. Buraya gelemiyor. Bir de ses alsaydı nane yemiştik ha. Hayata kaçış yapamazdık. Şunu da alalım. Devam edelim. Bak geliyor. Gelme da gelme. Ben bir kaçayım ondan sonra gel de gelme. Aa orada bekliyor. Tamam Teddy'yi alalım. Bak şimdi bağıracak. <laughs> Pey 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 pey. Uçarak geliyor. Kusura bakma ben kaçıyorum. Kaçış. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Şu an Granny'nin, deli kadın Granny'nin evinden kaçışımızı gerçekleştirdik. Kanalizasyondan kaçtık. Bir sonraki video için yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınızı dört gözle okuyacağım. Hoşça kalın. Nana nana john nana.